Herkese selamlar efendim. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Ne yapıyoruz? İkinci el figür alışverişi. Bunu daha önce bir kez yapmıştım. Onun da videosunu şuralara bir yere koyarım. Gidip izlersiniz. Şimdi onun ikinci partı geliyor. İnternet üzerinden aldığım ikinci el Transformers, Marvel ve Star Wars figürlerini şimdi sizler huzurunda inceleyeceğiz diyorum efendim. İyi seyirler. Ama her şeyden önce sizlerden ricam videoya bir like atabilirsiniz. Haydi geçelim. Let's go. Evet efendim, ilk figürümüz benim çocukluk travmam olarak adlandırabileceğim Transformers'ın ikinci filminden iki bin dokuz yılında çıkmış olan Transformers iki Revenge of the Fallen filminin figürü olan Demolition. Çocukluk travmasından sebebi ben bunu ilk çıktığı zamanlar çok istiyordum ama bir türlü bulamamıştım. Alamamıştım. İçimde bir ukde olarak kalmıştı ve şimdi çok güzel bir şekilde ikinci el olarak neredeyse sıfır ayarında bir iki kaç kusuru var ama gayet sağlam, temiz bir şekilde almış oldum. Peki figürün detayları neler? İlk onlara bir değinelim. İlk olarak ikinci el olmasından ötürün eksik parçalar var mı? Var ama çok basit. Şu kısımlarda, yani şu iki kısımda beyaz bir plaka tarzı plastikler olması lazım. Zaten fotoğrafını koyarım tam halinin. Onlar eksik. Onun dışında eksik herhangi bir parçası yok. Bir iki ufak küçük nokta dışında boya falan vesaire çizik hasarı yok. Şu paletlerde, yani plastik diye adlandırabileceğimiz aracın paletlerinde birazcık deforme eski yırtıklar var hatta. Bir yırtık vardı, ben onu yapıştırdım. Ama onun dışında bakıldığında eklemleri, özellikle şu koldaki dönen mekanizma vesaire olsun. Bakın tak tak seslerini duyuyorsunuzdur. Hiçbir problemi, hiçbir kusuru yok. Ee, şu an dönüştüremem ki dönüştürmek istemiyorum. Birazcık uğraştırıcı dönüştürmesi ama dönüşmüş halini buraya bir yere koyarım. Siz orada net bir şekilde görürsünüz. Fiyatına değinecek olursam ise bana bu kargosu dahil üç yüz seksen liraya mal oldu. Gayet uygun bu arada. Yani şu an bunu belki de ben elden çıkarmak, satmak istesem en az bin liradan rahat elden çıkarılabilecek bir figür. O yüzden gayet karlı bir alışveriş olduğunu da söyleyebilirim. O zaman bir sonraki figüre geçelim. Evet, bir sonraki figürümüz büyük ihtimalle en default figür bu olacak. iki bin sekiz yapımı bir Iron Man Mark üç, e, figür, Mark üç zırhının figürü. Bayağı bir deformesi, eskisi var. Ama gayet uygun ve kelepire geldiği için de bu fırsatı kaçırmak istemedim. Detaylara değinirsek ilk olarak en barizi sağ eli yok. Sol elindeki parmaklarının uçları yok, yenmiş. Onun dışında bazı boyalarda, özellikle göğsündeki ark reaktör olsun ya da kaskında bazı boya deformeleri var ama boya deformesi en kolay şey, en halledilebilecek şey. Ee, eklemlerde birazcık gevşeme var. Onun dışında bir de şu diz kısmının şurasında ufak bir kırıklık mevcut. Ee, onun dışında ekstra bunun normalde bir de omuzlukları olması lazım. Ekstra buraya takılabilen. Ama onlar da yok. Onun dışında geriye bir şey kalmadı ki. Ben figürü gömdüm. Ama şunu söyleyeyim. iki yüz on sekiz liraya geldi. iki yüz on sekiz lira kargo dahil. Detayını vereyim çünkü kargo ücretleri bir tık pahalı. Kargo dahil iki yüz otuz sekiz, iki yüz on sekiz lira gayet uygun. Kol eklemlerinde hiçbir sıkıntı yok.
Bacaklarda bir gevşeme mevcut. Onun dışında gayet sağlam figür. Bir iki boya hatası var. Onlar elle düzeltilebilir. Eksik ele belki üç D yazıcıdan el çıkartılabilir ama kırılmış. Bunun içindeki parçayı sökmem falan lazım. Eklemler için şu an galiba herhangi bir şey yapamayacağım ama pozlama yaparken en azından şu şekilde şöyle rafta durabiliyor. Zaten videonun sonunda hepsini rafa yerleştireceğim. Orada detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Bence kelepir ürün. Siz ne düşünüyorsunuz? Geçelim. Evet, benim şahsen galiba bu alışverişteki en sevdiğim kısma geliyoruz. Star Wars figürleri. Bilerek böyle dik koydum ki sıra sıra detaylı bir şekilde göstereyim. İlk figürümüz benim şahsen çok istediğim bir figürdü. Star Wars Clone Wars serisinden bir Savage Opress figürü ve gayet temiz durumda. Tek kusuru var. Omuzluğu eksik. Yani şu omuzluktan bu normalde burada da olması lazım. Ama ne yazık ki o kaybolmuş eski sahibinde. Bir de ekstradan ışın kılıcı, yani silah yok yanında. Yoksa bunun da bir tane çift taraflı ışın kılıcı vardı orijinalinde, yani tam set versiyonunda. Yüz detaylarına baktığımızda hiçbir deforma yok. Sadece boynuzların ucundaki çok hafif boya kalkmaları var. Onlar olabilir. Şu bez parçası bile, yani etek diye adlandıracağım şimdilik. Bez parçası gayet sağlam. Eklemleri zaten gayet yerinde. Hiçbir sıkıntı, pürüz yok. Aynı şekilde bacak eklemleri de duruyor. Ve gayet iyi bir figür aslında. Savage Opress e, karakter olarak olmasa bile tip olarak benim en sevdiğim Star Wars karakterlerinden bir tanesi. Çok karizmatik bir tipi var. Yani Maul'dan daha şekil durduğunu söyleyebilirim. Belki sarı siyah rengi ben daha çok sevdiğimden de olabilir. Ama Savage Opress gayet üç nokta yetmiş beş inç bu arada. Figürü gayet hoş. Iron Man'de bu arada altı inçlik figürdü, haberiniz olsun. Zaten yan yana koyunca farkı anlamış oluyorsunuz. Savage Opress'i bir kenara koyduğumuzda burada iki tane eklemsiz ama çok güzel figürlerimiz var. Bu arada bu üçü set halindeydi yani. Şu ikisi ekstra Savage Opress set olarak geldi yani. Toplu satıyordu satıcı, ayrı ayrı satmıyordu. Yoksa ben sadece Savage'ı da alabilirdim. Burada bir tane film versiyonu olan Count Dooku'muz mevcut. Yüz detayları oldukça aslında güzel. Eklemsiz bir figür. Şöyle alt kısımda seri numarası falan var mı? Yok ama Star Wars amblemi falan, lisansı falan duruyor. Işın kılıcında bir yamulma var. O da olur. Plastik, ince plastik. Bir de şurada galiba bir boya, bu direkt boya hatası. Aynen. Yani direkt boya hatası. Buradan boya akmış. Detaylar gayet iyi. Yani fena olmayan bir yüz detayına sahip. Gene Savaş'la aşağı yukarı aynı boyda. Hatta belki bir tık daha kısa olabilir. Şöyle koyarsam. Evet. Savaş'tan bir tık daha kısa. Ama gayet güzel. Bende zaten bir tane Count Dooku figürü vardı. Clone Wars versiyonu. Hatta onu önceki ikinci el çizgi roman alışverişi videosunda göstermiştim. Ona da gidip bakabilirsiniz. Koleksiyonumdaki ikinci Count Dooku figürü oluyor. Ve şahsen detay olarak beni hayran bırakan kendisine figür Darth Sidious'a geliyoruz. Gene aynı şekilde eklemsiz, bunun gibi Dooku gibi eklemsiz bir figür ama özellikle yüz detayları olsun çok iyi yapılmış. Kıyafet detayı, baston detayına kadar gayet güzel işlenilmiş. Gene şöyle altında bir göstereyim ben size. Star Wars, Lucasfilm bilmem ne, Star Wars nokta com.
Gayet iyi. Yani benim koleksiyonumda bir Darth Sidious yoktu ama Darth Vader ve Count Dooku'nun yanına bir Darth Sidious lazımdı. Ki ben eklemliymiş, eklemsizmiş çok kafaya takmıyorum. Çünkü ben bunları koleksiyon için alıyorum. Sergilemek için alıyorum. Yani çıkarıp oynayacak halim yok. O yüzden eklemsiz olması benim için önemli değil. Benim için önemli olan kısım tabii ki de detay. Neyse. O yüzden gayet özellikle Sidious Palpatine çok hoşuma gitti ve ekstradan bunun yanında bir de bu üç Star Wars figürünün yanında bir de bu var. Bu geldi yani. Setin içerisindeydi yani çıkarttıramazdım. Harry Potter'dan Tonks figürü. Çok şirinmiş bu arada. Çok hoşuma gitti. Bütün alışverişlerimizi şöyle yan yana koyacak olursak, bu arada bu, e, yani şu dörtlü yanlış bilmiyorsam yedi yüz elli lira falan tuttu. Kargo dahil. Koyduğumuzda burada bir Transformers Demolition figürümüz var. üç tane Star Wars, bir tane ufak Harry Potter figürü ve bayağı bir şekilde deforme hasar görmüş bir Iron Man Mark üç figürümüz de mevcut. Gayet iyi bir alışveriş oldu. Toplam ne kadar tutuyor şu an hesaplayamadım. Ben onu hesaplayıp şu an sizlere yazmış olurum diyorum efendim. Benden şimdi bu kadar. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Bay bay.